Kimya Anne YouTube kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün kimyasal türler arası etkileşimlerin birinci videosunu çekiyorum. Bakın çok önemli bir konu. Yani kimyanın temeli diyebilirim. Hem 9'da hem 10, 11, 12'de karşınıza çıkabilecek bir konu. Şimdi ilk olarak kimyasal tür ne demektir? Maddelerin özelliklerini taşıyan atom, iyon, molekül gibi en küçük yapı taşlarıdır. Şimdi bakın dediğim gibi atom, iyon ve molekül kimyasal tür deyince aklınıza bu üç maddeyi getireceksiniz. Üç taneciği getireceksiniz. Ya da tanecik kelimesi söylenebilir. Tanecik denildiği zaman da aklınıza bu üçünü getirmeniz gerekiyor. Şimdi ilk olarak atom. Nedir atom? Bir elementin bütün özelliğini gösteren en küçük parçacığıdır. Yani maddelerin en küçük yapı taşıdır. Zaten biliyorsunuz. Atomlar bir araya gelerek elementleri oluşturur. Atomlara örnek verelim arkadaşlar. Mesela helyum bir atomdur değil mi? Lityum bir atomdur. Hidrojen, oksijen, yani periyodik cetvelde gördüğünüz bütün elementleri atoma örnek verebiliriz. Evet, peki molekül nedir? Bakın molekül arkadaşlar tanım olarak en az iki ametal atomunun. Yani molekül olabilmesi için ametal olması lazım. Yani bu ayrıntıyı atlamayın çünkü en önemli kısmı bu. Peki ametallerimiz neydi? Hatırlayalım arkadaşlar ametalleri. Neydi? Ne diyorduk? Job Hasan Fino civcivin burnunu ısırıp attı. Demek ki bunlardan biri varsa benim bileşiğimde ametallerden oluşuyorsa, sadece ametallerden oluşuyorsa moleküldür diyeceksiniz. Yani ametalin dışında metal varsa, herhangi bir madde varsa o zaman molekül olmaz. Bunu unutmayın. Peki element molekülü nedir? Bileşik molekülü nedir? Bakın mesela O2 ametallerden oluşuyor mu? Evet, o zaman moleküldür. Ama tek cins ametalden oluştuğu için element molekülüdür. Mesela Fe2, mesela H2. Bakın tek cins olduğu için element molekülüdür. Peki bileşik molekülünü örnek verelim. Mesela H2O. Bakın yapısında sadece ametal var mı? Evet. Mesela HC yapısında sadece ametal var mı? Evet. O zaman moleküldür. Farklı ametallerden oluştuğu için de bileşik molekülüdür diyeceksiniz. Umarım molekül anlaşılmıştır. Yani ametallerden oluşan her şeye molekül diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Bir de iyon vardı. İyon neydi? Elektron vermiş veya almış taneciklerdi. Mesela katyon. Katyon neydi arkadaşlar? Vermiş yani pozitif yüklü taneciklerdi. Anyon ise negatif yüklü, pardon şöyle eksi olacak bu. Negatif yüklü taneciklerdi. Bakın şuradan aklınızda kalabiliyordu katyonun artı olduğu. Katyon artı yüklü, anyon eksi yüklü. O zaman katyonu örnek verebiliriz. Hidrojen artı, anyon örnek verelim. Eksi 2 veya ne verebilirim? Flor eksi 1'i örnek verebilirim. P eksi 3'ü örnek verebilirim.
Bunlar da katyon ve anyon örnekleridir. Üzerinde yük varsa iyondur. Bazen de kök oluyor arkadaşlar. Kök de atom topluluklarıdır. Mesela PO4 3-. Mesela NO3 -1 veya CO3 2-. Bakın bunlar yine iyona örnektir. İyona kök olması bir şey değiştirmiyor. Bakın bu arada bunun üzerindeki eksi 3 bunun tamamına ait. Oksijene ya da fosfora değil. Bunlar köktür arkadaşlar. Kökler de aynı zamanda iyondur. Bunu da unutmayalım. Evet. Şimdi geldik arkadaşlar kimyasal türler arası etkileşimlerin sınıflandırılmasına. Şimdi sınıflandırmayı şöyle yapıyoruz. Güçlü etkileşimler ve zayıf etkileşimler. Burada arkadaşlar öğrencilerin karıştırdığı bir nokta var. Ona değinmek istiyorum. Güçlü etkileşim deyince aklınıza ne gelecek? Zayıf etkileşim deyince aklınıza ne gelecek? Onu örnek üzerinden anlatmak istiyorum. Şimdi iki tane molekülüm olsun. Mesela NH3 molekülleri olsun. Bakın NH3'ün açık yapısı bu şekildedir. Bunları Lewis nokta yapısında göstereceğim. Şu şekilde bakın iki tane benim molekülüm var. NH3 molekülüm var. Şimdi burada bakın azotla hidrojen arasındaki bu bağlar. Dikkat edin bakın azotla hidrojen arasında olan yani atomların iki atomu işte bir arada tutan kuvvetler güçlü etkileşimlerdir arkadaşlar. Yani güçlü etkileşimlerin zaten diğer adı, bakın diğer adı atomlar arasıdır. Atomlar arası veya bir diğer adı kimyasal bağlardır. O yüzden iki atomu bir arada tutuyorsa güçlüdür. Ama öyle değil de bakın iki molekülü bir arada tutuyorsa, bakın şu şekilde nokta şeklinde gösterilir kitaplarda. Bakın bu molekülle eğer ki bu molekülü bir arada tutuyorsa o zaman da zayıf etkileşimdir arkadaşlar. Diğer adı moleküller arasıdır. Bir diğer adı fiziksel bağlardır. Fiziksel etkileşimler ya da fiziksel bağlardır diyebiliriz. Umarım mantığı anlaşılmıştır. Atomların arasındaysa güçlü, moleküllerin arasındaysa zayıf. Peki güçlü etkileşimler nelerdir arkadaşlar? Bakın kimyasal bağlar ya da kim güçlü diye şifreleyebiliriz. Kim güçlü? Kovalent bağlar güçlü, iyonik bağlar güçlü ve metalik bağlar güçlü. Bakın bunlar güçlü etkileşimlerdir. Zayıf etkileşimleri ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Van der Waals etkileşimleri ve hidrojen bağları olarak. Van der Waals etkileşimlerini de 5'e ayıracağım. Dipol dipol, iyon dipol, iyon indüklenmiş dipol Dipol indüklenmiş dipol ve indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimleri, diğer adı London'dur. Evet, bakın şunlar sizin gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. O kadar güzel bir püf noktası vereceğim ve bunların hepsini çok güzel bir şekilde çözeceksiniz. Garanti veriyorum. Kesinlikle çok güzel anlayacaksınız. O yüzden diğer videolarımı mutlaka takipte kalın. Evet, şimdi birkaç tane notumuz var. Çünkü soru bankalarında soru olarak karşınıza geliyor. Bunları da bilmeniz gerekiyor. Çekme kuvvetleri itme kuvvetlerinden büyükse arkadaşlar güçlü etkileşimlerdir. Çekme itme kuvvetlerinin birbirine yakın olduğu durumlar ise zayıf etkileşimlerdir. Bir de şu var arkadaşlar, bakın eğer enerji 40 kilojüle yakın veya daha az ise zayıf etkileşim diyeceksiniz. 40 kilojülden fazla ise güçlü etkileşim diyeceksiniz. Bunlarla ilgili örnek yapacağım. Hal değişimlerinin tamamı da zayıf etkileşimdir. Yani katıdan sıvıya geçme, sıvıdan gaza geçme, gazdan katıya geçme, katıdan gaza geçme. Bunların tamamı da arkadaşlar zayıf etkileşimdir. Bunu da unutmayalım. Evet, aşağıda verilen tepkimelerin güçlü ya da zayıf etkileşim olduklarını belirtiniz. Şimdi bakın, tamam enerjisine bakarak yapabiliriz ama işimizi sağlama almamız gerekiyor. Sonuçta bu bir nedir? Sıvı halden gaz haline geçtiği için bir fiziksel hal değişimidir. Hal değişimleri fizikseldi. Yine 40 kilojülden daha az olduğu için fiziksel bağlardır ya da fiziksel etkileşimdir. Yine bakıyorum, bakın 40 kilojülden fazla olduğu için kimyasal etkileşimdir. Bakın bağ kopmaları, bağ oluşmaları, bu bağ kopmasıdır. Bakın bağ kopması yine 40 kilojülden fazla olduğu için kimyasaldır. Yine bakın sıvı halden gaz haline dönmüş maddemin kimyasal yapısı değişmemiş ve 40 kilojülden daha az. O yüzden fizikseldir. Evet, şimdi buna geliyorum arkadaşlar. Bu istisna diyelim bunun için. Şimdi bakın hal değişimidir. O zaman fiziksel deriz. Ama enerjisi 40 kilojülden fazla. Evet, zaten yaklaşık demiştik. Burada fiziksel hal değişimi olması önem arz ediyor. O yüzden bu bir fiziksel hal değişimidir. Yani kimyasal değildir. Sonuçta iç yapısı, kimyası değişmemiş. Yani sadece 40'a bakarak da yorum yapmayın arkadaşlar. Diğer bilgilerinizi de burada ne yapın? Öne çıkarın. Evet. Maddeleri atom, iyon, molekül olarak sınıflandırınız diyor arkadaşlar. Bir atomu da hatırlayalım. Atom neydi? İşte helyum gibi, lityum gibi periyodik cetvelde bulunan elementler atomdu. O zaman helyum ve lityumu atom kısmına yazıyorum.
Yine iyon. Bakın üzerinde artı ya da eksi yük varsa bu köktü hatırlarsanız. Kökler de yine iyon olarak geçiyordu. O zaman H3O artı ve oksijen 2 eksi iyon oldu mu? Evet. Yine molekül bakın ametallerden oluşuyorsa, tamamı ametalse, iyon da değilse moleküldür arkadaşlar. Bakın HCl hidrojen de ametaldir, klor da ametaldir. Yine karbondioksit. Bakın karbon da ametaldir, oksijen de ametaldir. O zaman bu ikisi de nedir arkadaşlar? Bileşik molekülüdür diyoruz. Başta söylemiştik bunları. Evet, devam edelim. Yandaki etkileşim türlerinden hangileri kimyasal etkileşimlerdendir? Şimdi arkadaşlar kimyasal etkileşimleri şifrelemiştik zaten. Kim diye? Yani kovalent, iyonik ve metalik. Bunlar nedir arkadaşlar? Güçlü etkileşimlerdir. O zaman ne diyeceğiz? İyonik güçlüdür, metalik güçlüdür, kovalent güçlüdür, hidrojen bağları zayıftır. O zaman cevabım 1, 2 ve 4 olacak. Güçlü etkileşimlerdir diyoruz. Şimdi diğer videolarımı mutlaka takipte kalın arkadaşlar. Kimya Anne YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açıp like atarsanız sevinirim. Diğer videolarımda görüşmek üzere.